Bak şimdi farları açmak için şu anda sıfırda, tamam mı? Farlarımız kapalı. Bunu bir tık çevirdiğimizde şöyle bir bakıyoruz, park lambalarımız yanıyor. Bak, gördün mü? Ben buradayım ışıkları diyorum ben buna. Bunlar park lambaları. Geliyorsun. Tekrar bu düğmeyi sağa doğru şöyle bir tık çeviriyorsun. Zaten üç kademe. Şu anda farların açıldı. Şuradan da senin göstermiyor. Sadece parklarını gösteriyor. Geldik, bakıyoruz. Farlarımız açık. Tamam mı? Bunu uzun nasıl yapacaksın? Geldin. Senin koldan ileriye itirerek. Şu kolun var ya. Hmm. Bunu böyle ileriye bir tık itirdiğinde bak orada mavi ışık yandı. Tamam mı? O senin uzunların. Bunu geriye çektiğin zaman kapanıyor. Kısalar oluyor. Tekrar itirdin. Uzunları da göstereyim. Bunlar da uzun farlar. Yani görüş alanında olmadığı zaman uzun farlarını yapacaksın. O mavi ışığı gördüğün zaman da uzun farların açık olduğunu bileceksin. Kolu şöyle bir tık geriye çektiğinde onlar sönecek. Tamam mı? Farlarını kapatmak için de şöyle en sola doğru çevirdiğinde kapanıyor.